Peru'nun Selva ve Amazon bölgesine ait böyle yeşil muzdan yapılan patagones var. Şöyle göstereyim. Şöyle kendime ekmek arası hamsi söyledim. Tulumba tatlısına benzer churros satıyorlar. Peru'nun en meşhur yemeği olan tahinli huancaína söyledim. Herkese yani şöyle videodan selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Peru'nun sokak lezzetlerini deneyip tadacağız. Şu anda Surquillo'da bulunan Mercado bir numaralı yere geldik. Tabii şansımıza yerel pazar kapalı, tatil yapıyorlar. Onun yerine de böyle sokak ortasında tezgahlar kurmuşlar. Umarım şansımızda güzel yiyecek buluruz. Burası da Lima'da çok çok meşhur ve turistik bir yer. Videoda geçmeden önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizlerin destekleri benim için çok çok önemli. Şimdiden de her birinize teşekkürlerimi iletiyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet dostlar, böyle açıkta da tavuk vesaire de satıyorlar yani. İlginç bir ortam burası. Yumurtalar vesaire de var. Kahvaltı yapacağımız yere geldik. Şöyle kendime ekmek arası hamsi söyledim. İçinde şöyle marul ve domates soğan oluyor da ben de onları çıkardım. Şöyle sizlerle birlikte de tadına bakalım. Tadı bayağı iyiymiş. Fiyatı da on beş soles. Tadı aynı Türkiye'deki hamsi balıklara benziyor yani dostlar, pek bir fark yok. Böyle kahvaltılık olarak da Peru'da meşhur yani, yiyorlar. Fiyatına göre bayağı iyi, biraz pahalı olsa da hoşuma gitti yani. Bir sonraki durağımıza geldik. Kendime şöyle çilekli milkshake söyledim, yani süt hazırlıyorlar. Yine Peru'da bayağı meşhur yani, sabah kahvaltısı olsun, gün içinde olsun içiyorlar. Bunlar da fiyat listesi. Yani pinya diyor, papaya diyor, mango diyor. Birçok meyveden böyle içecekler hazırlıyorlar. Fiyatı da on soles. Sizlerle şöyle tadına bakalım. Wow. Tadı güzel yani, hoşuma gidiyor. Hem sağlıklı hem de enerji kaynağı. Şöyle de ufak dükkanda hazırlıyorlar. Miraflores'e geldik. Burada da böyle hafta sonu etkinlik yapıyorlar. Spor kulübünün etkinliği. Dans vesaire yapıyorlar. Sokağın ortasını kapatmışlar. Bu manzarayı Türkiye'de görmeniz zor yani. Şehrin ortasında böyle dans ediyorlar özgürce. Peru'nun en meşhur tatlılarından turunu tatmaya geldik. Miraflores'te böyle festival hazırlamışlar, standlar vesaire kurmuşlar. Noel yaklaştığı için de bu tatlı ön plana çıkıyor. Dostlar bakın size de şöyle göstereyim. Maíz morado yani siyah mısırdan yapılmış. Şurada da susamlı var. Frutos del Bosque diyor, yani yaban mersinli. Yani birçok çeşidi var, çikolatalı vesaire. Altında şöyle kurabiye yani bisküviye benzer bir şey var. Üstünde bal, şekerden hazırlamış bir tatlı çeşidi. Özellikle festival zamanlarında böyle önemli günlerde bu tatlıları yiyorlar yani. Genelde Ekim aylarında oluyor zaten. Bu da turrones. Yani o dedikleri tatlı klasik tarzında. Sizlerle de şöyle tadına bakalım.
Yani kurabiye tarzı ve bayağı içinde şeker şurup tarzında bir şey var. Pek hoşuma gitmiyor. Çok da yediğim bir şey değil. Sadece size göstermek için denemek istedim. Miraflores'ten çıktık. Magdalena del Mar semtine geldik. Şu karşıda da yine oldukça popüler ve turistik bir yerel pazar var. Tabii içinde sadece yemek değil, aynı zamanda meyve sebzenin de olduğu bir yerel pazar. Burada da Peru'nun meşhur yemeklerini yiyip deneyip tadacağız. Umarım şansımıza güzel bir yemek buluruz. Burası da böyle ufak bir meydan. Hafta sonu olduğu için bayağı kalabalık tabii burası da. Pazarda harika bir restoran buldum. Oraya geldim. Kendime de şöyle Travesso de Marina söyledim. Bu kızartılmış kalamar. İçinde de yuka var. Şu da Peru'nun en meşhur yemeği olan ceviche. Yani çiğ balıkla hazırlıyorlar. Burada da causa var. Yani bu da haşlanmış patates. İçinde avokado ve yengeç bulunuyor. Yine haşlanmış yumurta da getirdiler. Baya güzel dolu dolu. Şurada haşlanmış mısır var. Yine tatlı patates. Fiyatı da kırk iki soles. Hatta sizlerle de şöyle tadına bakalım. Şu dediğim gibi kalamar. Wow. Bayağı yumuşak ve taze, güzel. Şu da ceviche. Peru'nun en meşhur yemeklerinden birisi. Bayağı güzel yapmışlar. Bu da dediğim gibi haşlanmış patates ve yengeç. İlk defa yiyorum ama güzel. Bir yanında da şöyle siyah mısırdan yapılmış içecek var. Chicha morada diye geçiyor yani. Wow. Soğuk soğuk iyi geldi. Peru'nun en meşhur yemeği olan tahinli huancaína söyledim. Yani şöyle soslu makarna, et vesaire bulunuyor. Tabi makarna istemezseniz yanına pilav ve patates de oluyor. Fiyatı da otuz yedi soles. Bu yemek için yarım saat bir saat bekledim yani bayağı yoğun ve popüler olduğu için burası bayağı da sıra vardı. Şimdi şöyle sizlerle birlikte tadına bakalım. Şöyle gerçekten tadı harika. Zaten Peru'da en beğendiğim yemeklerden birisi de bu. Lezzeti tadı damağıma bayağı uyuyor yani. Hoşuma gitti. Dostlar şimdi yerel pazardan çıktık. Şöyle bir festivale denk geldim. Sizi de burayı göstermek istedim. İlginç şeyler var gibi. Burayı da keşfedelim. Peru'nun Selva ve Amazon bölgesine ait böyle yeşil muzdan yapılan patagones var. Şöyle göstereyim. Bayağı da büyük. Fiyatı da sekiz soles. Yanında da şöyle avokado var. Bir de şu tarz salsa var içinde. Es piña, no?
No, eh, cocona.
Coconut.
Cocona, sí, es típico de la selva.
Aa, Kokona dedikleri selva bölgesine ait yine bir şeymiş. Tam anlamadım. Soğan vesaire de bulunuyor. İlginç. Bakın burada da şöyle yine yeşil muzdan kızarttıkları içine eski sonu.
Sí, queso.
İçine kesi böyle beyaz peynir koymuşlar vesaire. Yine dediğim gibi bunlar da selva bölgesi ve Amazon bölgesine ait. Bayağı da lezzetli yani. Fiyatları da bu şekil. Patagones aldım. Şöyle içine de avokado sosu sürdüm. Sizlerle birlikte müsaadenizle tadına bakalım. Wow. Tadı gerçekten muazzam. Harika yapmışlar. Yani ince, kıtır kıtır. İçinde de sadece bir şey yok yani. Yeşil muzu ezip bu hale getirip e, kızgın yağda pişiriyorlar ve servis ediyorlar. Dediğim gibi bu sadece Amazon bölgesinde bulunuyor. Lima'da çok nadir. Ben de denk geldiğim için size göstereyim dedim yani. En son Tingo Maria'da denemiştim. Çok çok hoşuma gitti yani. Muazzam bir şey. Şu anda başıma çok ilginç bir olay geldi. Size de onu anlatayım. Yemek yerken stat'tan birisi geldi. Bana da şöyle bir kafe verdi. Milk ve isimli Oxapampa ait yüzde yüz natural diyor. Hatta kafede şu. Sizlerle de tadına bakalım. Gerçekten hoşuma gitti yani.
Bakın burada böyle
Sokakta tulumba tatlısına benzer churros satıyorlar. Bu sade olanı, bu da içinde manjar blanco ve değişik çikolata vesaire tatların bulunduğu şeyler. Burada da yukitas var. Fiyatları da bu. Peru'da yine bayağı meşhur. Tabii siz isterseniz böyle sokak ortasında da yemek yiyebilirsiniz fakat pek bunu tavsiye etmem çünkü çok sağlıklı olmuyor. O yüzden de ben pek yemiyorum yani. Şöyle kendime de o dediğim churros tatlısını aldım. Yani pek hoşuma gitmiyor çok şekerli olduğu için ama sırf sizlere göstereyim diye deneyeceğim. Tadı güzel. Şöyle içinde manjar blanco dediklerim farklı bir tatlı çeşidi var. Böyle gün içinde satıyorlar. Tatlı niyetine yiyorlar. Fena değil yani, atıştırmalık enerji. Peru'nun her köşesinde bulabileceğiniz pollo brasa yani kızarmış tavuk yemeği geldik. Şöyle göstereyim. Patates. Şurada tavuk göğsü diye geçiyor. Tavuk but vesaire var. Burada da salata ve acı sosla servis ediyorlar. Aynı bizim Türk halkı olduğu gibi Peru'larda tavuğu çok seviyor. Sadece tek farkı burada özel soslarla hazırlayıp bütün tavuğu fırına verip farklı parçalara eşit eşit bölüp öyle servis ediyorlar. Yani tavuk but ve tavuk göğsü diye geçiyor. Fiyatı da yirmi iki soles. Farklı mekanlara göre de fiyatı değişiyor. Ben bu mekanı sevdiğim için buraya geldim. Sizlerle de şöyle tadına bakalım. Bildiğiniz tavuk yani. Tadı gerçekten muazzam. Şurada patates. Güzel yani, fena değil fiyatına göre. Şöyle de bildiğiniz klasik salata var.
Zaten eğer bir gün sizin de yolunuz Peru'ya düşerse sokaklarda her yerde Pollo Brasa yazısını görürsünüz. Yani mutlaka da denemenizi tavsiye ederim. Tabii her mekan güzel yapmıyor.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Bu
Bugün sizlerle birlikte Peru'nun güzel yemekleri deneyip tattık. Tabii domuz etiyle yapılan yemekler de var. Fakat biz onları yemediğimiz için sizlere göstermedim. Ayrıca sizlere küçük bir tavsiyem. Peru'ya gelirseniz öyle her yerde yemek yemenizi tavsiye etmem. Çünkü pek sağlıklı olmayabiliyor. Bu konuda dikkatli olmanızı şiddetle tavsiye ederim. Eğer videoda hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizlerin destekleri benim için çok çok önemli. Şimdiden de bize teşekkürlerimi iletiyorum. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.